Allah'ım, işte bugün şu zavallı ömrümün en matemli bir günü. Elim böğrümde kaldım. Ben bugün haber aldım babamın öldüğünü. Bitti hayatın tadı. Bu haber bırakmadı dudağımda tebessüm. Kalbim oyuldu yer yer. Aman ya Rabbi, meğer ne acıklıymış ölüm. Daha birkaç gün evvel yüzümü okşayan el şimdi toprak oluyor. Kendi vücudum kadar bana yakın olanlar birden uzak oluyor. Ah baba, daha düne kadar senin göğsüne saklıyordum başımı. İnan babacığım, inan. Bu ateş menbaından kuruttu gözyaşımı.